Herkese selamlar. Bu videoda Razer Hammerhead HyperSpeed kulak içi kulaklığına bakacağız. Siz kutu tasarımına bakarken ben de dikkat çeken özelliklerden bahsetmek istiyorum. 10 mm'lik sürücülere sahip, ANC ve ENC destekli, Bluetooth versiyonu 5.2, 53 gram ağırlığa sahip, Type-C destekli bir kulak içi kulaklık kendisi. Uyumluluğu ise beyaz modelde PlayStation 5, bilgisayar, Mac ve Bluetooth destekleyen cihazlar. Siyah modelde ise PlayStation 5 yerine Xbox ve diğer saydığım platformlar için geçerli. Yani iki modeli var bu ürünün. Batarya ömrü resmi sitesinde yazdığına göre ışıklandırma ve ANC kapalıyken aynı zamanda %50 ses seviyesindeyken 32,5 saat kadar, fakat hemen heyecanlanmayın çünkü bu 32,5 saatin yalnızca 6,5 saati kulaklıkların kendi kapasitesi. Kalan 26 saat kulaklığı taktığımız şarj kutusu, yani şarja taktığınızda ve fulllediğinizde bir daha şarja takmanıza gerek olmayan süre 32,5 saat. Bunu da netleştirmiş olalım. Ayrıca 6,5 saat olarak belirtilen kulaklıkların kendi kapasitesi de benim deneyimlerime göre hiçbir zaman 6,5 saate ulaşamadı. Maksimum 5-5,5 saat kadar kullanabildim. Batarya konusundaki diğer ihtimalleri de resmi sitesinde paylaşmış Razer. Yani örneğin ışıklandırma açık, ANC kapalıyken kaç saat gider? Ya da tam tersiyken kaç saat gider? Ya da son olarak her birisi açıkken kaç saat gider diye tek tek yazmış sağ olsun. Teknik detaylar bu kadardı. Zaten çok da bir teknik detayı yok çünkü kulak içi kulaklık. Burada bence önemli olan nokta kutu içeriği. Çünkü ben kutu içeriğini açıkçası çok beğendim. Hem derli toplu, ufak, kullanışlı bir kutusu var. Yani atmanıza gerek olmayacak kadar kullanışlı. Sonrasında ise kitapçığı olsun, örgü kablosu olsun, bunlar güzel detaylar bence. Çok da uzatmadan ürünün artık kendisine gelmek istiyorum. Ürün görüldüğü gibi bembeyaz bir tasarıma sahip. Yalnızca ışıklandırma olarak nokta kadar bir ışığı var. Bu ışık da 3 kademeli. Mavi ise full dolu olduğunu gösteriyor. Turuncu ise %50'den aşağıda olduğunu gösteriyor. Kırmızı ise de neredeyse bitecek anlamına geliyor şarj yüzdesi. Son olarak da dış kasa özelliği olarak en başta belirttiğim üzere Type-C destekli bir dış kasa. Şimdi karanlık bir ortamda kulaklığın ışıklandırmasını denemek üzere ışıkları kapattım ve sizin yorumunuza bırakıyorum ışıklandırmasını. Benim yorumum şu şekilde: Razer Classic RGB'sini konuşturmuş fakat gerek var mıydı? Bence yoktu çünkü inanılmaz bir şekilde bataryasını emiyor bu ışıklandırması. Ben kullandığım süre zarfında ışıklandırmasını kapatarak kullanıyorum. Şimdi sizlere Android ve iOS destekli olan mobil uygulamasından özelleştirebildiğimiz kısımları göstermek istiyorum. Tabii ki öncelikle bu uygulamayı kullanmak istiyorsanız kulaklığınızın Bluetooth'la cihazınıza bağlı olması gerekiyor. Bağlı olmadan herhangi bir ayara erişemiyorsunuz. Direkt olarak bir sonraki aşamaya geçemeyeceğiniz şekilde uygulama kilitleniyor. Kulaklığınızı Bluetooth'la cihazınıza bağladıktan hemen sonra böyle bir menü gelecek karşınıza. Bu menüden Quick Connect seçeneğini düzenleyerek hangi cihaza direkt olarak bağlanması gerektiğini belirleyebiliyorsunuz. ANC'yi açıp kapatabiliyorsunuz. Rahatsız etme modunu açabiliyorsunuz. Sonrasında eğer Bluetooth'la bağlıysanız Bluetooth Gaming modunu açarak gecikme süresini daha alt seviyelere çekebiliyorsunuz. Equalizer özelliği var. Bununla birlikte ses deneyiminizi özelleştirebiliyorsunuz. Hangi bas, hangi tiz vesaire onları ayarlayabiliyorsunuz. Tabi isterseniz hazır profilleri de kullanabilirsiniz. Burada müzik kullanımı için bas özelliğini, profilini daha doğrusu tercih etmenizi öneririm. Eğer bilgisayarda da dongle ile kullanacaksanız FPS modunu kullanmanızı öneririm. Çünkü buradan farklı herhangi bir ayar yapamıyorsunuz bilgisayar üzerinden. Remap seçeneğinden de kaç defa Razer logosuna tıkladığınızda ne olacağını özelleştirebiliyorsunuz. Sonrasında da bildiğimiz Razer Chroma özelliğini de buradan özelleştirebiliyoruz. Burada çok fazla detay olduğu için hemen hızlandırdım burayı. Aynı zamanda kulaklığın kısa yollarıyla alakalı bir blog yazısı yazacağım. Onu da açıklamaya ekleyeceğim. Yani merak ederseniz oradan bakabilirsiniz. Evet, az önce Bluetooth üzerinden bağlantı kurmuştuk. Şimdi sırada 2.4 dongle ile bağlanmak var. Benim bilgisayar kasamda Type-C slotu olmadığı için dönüştürücü kullanmak zorunda kalıyorum. Dönüştürücü kullanmam herhangi bir şekilde bağlantı açısından da problem olmuyor. Şimdi sizlere tıpkı oyuncu kulaklıklarımızda olduğu gibi ya da Windows bilgisayarlarımızda kullandığımız kulaklıklarda olduğu gibi özelleştirme aşamalarından bahsedeceğim. Yani burada amacım şu: normal kullandığımız kulaklıklardan bir farkı olmadan Windows özelliklerini kullanarak özelleştirebiliyoruz bu kulaklığı. Yani uzamsal sesi açıp bass boost'u yükselttikten sonra Virtual Sound'u da açarsanız yani inanılmaz bir kulaklık oluyor. Zaten bu diğer Windows üzerinden kullandığımız kulaklıklarda olan özelliklerin zaten aynısı, onu anlatmaya çalıştım. Son olarak da kulaklığın mikrofonunu deneyimlemeye geldi sıra. Denerim.com üzerinden şu anda bulunan bildirimlerin en üstünde gördüğünüz gibi direkt olarak ürüne erişebilirsiniz. Ya da ürünler menüsünden arama yaparak da bulabilirsiniz bu ürünü. Bulduktan hemen sonra mikrofon testini göreceksiniz. Bu kısımdan kulaklığın mikrofonunu gerçek ses kalitesiyle dinleyebilirsiniz. Direkt olarak siteden dinlemenizi öneriyorum çünkü videolar YouTube'un kendi render sisteminden geçtikten sonra sesler en baştaki gerçekliğinden biraz da olsa sapmış oluyor. Bu sebeple denerim.com'a erişirseniz, oradan dinlerseniz daha gerçekçi bir sesi duymuş olursunuz. Yani arkadaki cızırtı vesaire anlarsınız. Belki ürünü aramaya üşenenler olur diye açıklamaya da ürünün linkini bıraktım. Evet, bugünlük de bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.